Merhaba arkadaşlar. Veri analizine aritmetik ortalama ve açıklık konusuyla devam edeceğiz. Şimdi aritmetik ortalama biraz inceleyelim. Verilerin toplamının veri sayısına bölümüne aritmetik ortalama denir arkadaşlar. Şöyle ki aritmetik ortalama eşittir verilerin toplamı bölü veri sayısı arkadaşlar. Bu formülü kullanıyoruz. Şöyle bir örnek var bakın. üç, dokuz ve on iki sayıların aritmetik ortalaması kaçtır? Şimdi ne yapmış? üç tane sayı var arkadaşlar. Bakın. Bu üç tane sayıyı topluyoruz. üç artı dokuz artı on iki ne yapar? yirmi dört. Bölü veri sayısı üç. yirmi dörtü üçe bölüyoruz. Aritmetik ortalamamız sekizdir arkadaşlar. Bunları az sonra bol bol örnekle çözeceğiz. Ardışık doğal sayıların ortasındaki sayı aritmetik ortalamadır. Ardışık doğal sayılar ne demek arkadaşlar? Yani belli bir düzene göre ard arda gelen sayılar, hani ritmik sayılar gibi. İşte ikişer ikişer artar, üçer üçer artar, beşer beşer artar. Bunlar ardışık sayılardır. Böyle sayıları ne yapıyormuşuz? Ortasındaki sayı bize aritmetik ortalamayı veriyor. Hiç işlem bile yapmadan, formülü uygulamadan bile bulabiliyoruz. Örneğin bakın dört, sekiz, on iki, on altı, yirmi. Bunlar dörder dörder mi artmış? Değil mi? Düzenli olarak dört dört artmış. Yani bu ardışık sayılar. Bakın tam ortasındaki beş tane veri var. iki böyle iki böyle ayırdığımız zaman tam ortasındaki sayı ne oldu bakın? Aritmetik ortalamayı verdi bize. Açıklığı da verelim. Sonra bunlarla ilgili sorular çözeceğiz zaten. Bir veri grubundaki en büyük terim ile en küçük terim arasındaki farka açıklık denir. Arkadaşlar açıklığın da formülü şöyle çok basit. En büyük değeri buluyoruz. En küçük değeri bulup çıkarıyoruz. Bu kadar. En büyük eksi en küçük desek yeterli. Bakın şöyle bir veri var. dört, sekiz, on beş, on dokuz, yirmi bir. Burada en büyük hangisi? yirmi bir. En küçük hangisi? dört. Bazen bunu karışık da verirler. Böyle sıralı vermezler. O zaman açıklığımız yirmi bir eksi dörttür değil mi arkadaşlar? Yani o da on yediymiş. Şimdi soru üzerinden gidelim. Aşağıda verilen sayı gruplarının aritmetik ortalamasını bulunuz. Şimdi bakıyoruz burada bir düzen var mı? Evet, beş artmış, beş artmış, beş artmış, beş artmış. Yani bu ardışık sayılar arkadaşlar. Ne yapacağız o zaman? Tam ortasındaki bize aritmetik ortalamayı veriyordu. iki böyle ayır, iki de böyle ayır. Bakın beş tane veri tek ya. Ortaya bir tane düşüyor zaten. Bu da aritmetik ortalama on beş olduğunu verir bize. İsterseniz işlem yapalım. Yani bunların hepsini toplayalım, beşe bölelim. Bakın beş, on daha, on beş, on beş daha otuz, yirmi daha elli, yirmi beş daha yetmiş beş. yetmiş beşi beşe bölersek yine aritmetik ortalamayı bakın ne buluyoruz? on beş buluyoruz. Buna da bakalım. Bu da beş tane görüyorsunuz. üç artmış, üç artmış, üç artmış, üç artmış. Yani ardışık artmış. O zaman diyoruz ki tam ortasındaki sayı iki böyle ayırdık. iki de böyle ayırdık. Ortasında ne var? on sekiz var. Aritmetik ortalama on sekizmiş. İsterseniz toplayın, beşe bölün. Yine on sekiz verdiğini göreceksiniz. Bir de buna bakalım. Burada çift galiba. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane var. Yani çift. O zaman ne yaparız? Yine dörder dörder artmış bakın. Yani ardışık artmış. iki böyle ayır. iki de böyle ayır. Şu ortasındaki iki tane görüyor musunuz? Bunların aritmetik ortalamasını al. Yani on iki artı on altı bölü iki dediğimiz zaman ne yapar? yirmi sekiz bölü iki o da eşittir on dört bulunur. Hocam ben böyle anlamıyorum, kafam karışıyor diyorsanız hepsini toplayın, altıya bölün çocuklar. Tamam mı? Bunu da siz yapın bakın. Yine altı tane var. iki ayır, iki ayır, tam ortasındakini topla, ikiye böl. Bu kadar basit. Geçiyoruz. Evet, açıklık vermiş arkadaşlar. Açıklığı soruyor bu sefer de. Yine en büyük değer eksi en küçük değer diyeceğiz değil mi? En büyük bakıyoruz yüz bir. Bu en büyük. En küçüğe bakıyoruz dokuz. Bu da en küçük. Bunları belirledikten sonra işimiz kolay. Bakın sıralı vermemiş. Karışık da verebiliyor demek ki. yüz bir eksi dokuz dediğimiz zaman açıklığımız doksan iki bulunur. Burada en büyük ne arkadaşlar? yüz seksen. Burada en küçük on dokuz. yüz seksen eksi on dokuz dediğimiz zaman açıklığımızı ne buluyoruz? yüz altmış bir buluruz. Bunları da siz kendiniz yapın arkadaşlar. Şurada E şıkkına bakalım. Bu biraz farklı gibi. Bakın en büyük de altmış beş, en küçük de altmış beş. Hepsi aynı. O zaman altmış beşten altmış beş çıktı. sıfır. Aynı olduğu zaman bu sayıların açıklığı sıfırdır arkadaşlar. Bunlar da size ödev olsun. Kendiniz yapın. Videoyu durdurup kendiniz çözüyorsunuz. Tamam mı? Geçiyoruz. Evet, şimdi geldik bu soruya. Yukarıda verilen grafiğe göre veri grubunun açıklığı nedir? Arkadaşlar açıklık neydi? En büyük eksi en küçüktü. En büyüğü bulalım. En büyük burası. Evet, o da beş yüzmüş. Bakın hemen üzerine yazalım. En küçük burası yüz. Bu da en küçük. O zaman açıklık neydi? En büyük eksi en küçük, yani beş yüz eksi yüz, o da eşittir dört yüz bulunur arkadaşlar. Geçiyoruz. Bunlar kolay sorular. Yukarıda verilen grafiğe göre Fatih ve Yusuf'un aldıkları not açıklıklarının farkı kaçtır? Yani önce açıklığı bulacağız, sonra birbirinden çıkaracağız. Fatih maviymiş. Mavide en büyük yüz. Mavide en küçük seksen. O zaman Fatih nedir? yüz eksi seksenden açıklığı yirmi. Aynı şekilde o da yeşil bakalım Yusuf. Yusuf'un en büyüğü doksan. En küçük değeri yetmiş. O zaman doksan eksi yetmiş dersek bu da yirmi. yirmiden yirmi çıkarsa ne kalır? Sıfırmış. Bu kadar basit.
Geçiyoruz hemen. Evet, şimdi geldik bu soruya. Yukarıda verilen grafiğe göre Zeynep'in bir haftada yürüdüğü ortalama mesafe kaç metredir? Arkadaşlar ne yapacağız? Hepsini toplayacağız bakın. dört yüz. Bakın şu değerleri toplamıyoruz. Kafamız karışır. Niye? Bazıları iki kere sayılacak belki. O yüzden kutuların üzerine yazın. Sütunların üzerine onları toplayın. üç yüz elli, yüz elli, üç yüz. Bakın burası dört yüz. Bakın dört yüz iki kere sayacağım, görüyor musunuz? iki yüz elli. Bu da iki yüz elli. Hepsini toplayacağız. Veri sayısına böleceğiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bir hafta yedi gün yediye böleceğiz. O zaman aritmetik ortalama eşittir. İşte hepsini toplayalım bakın. dört yüz, üç yüz elli daha yedi yüz elli, dokuz yüz, bin iki yüz, bin altı yüz, beş yüz daha iki bin yüz bulunur. Bunu kaça böleceğiz? yediye böleceğiz. O zaman bu çocuk ortalama üç yüz metre yürümüş diyeceğiz. Tamam mı arkadaşlar? Günlük bu kadar. Buna bakalım. Yukarıda verilen grafiğe göre iki bin on üç ve iki bin on dört yıllarında satılan arabaların ortalama satışlarını karşılaştırınız. Ortalama, yani iki bin on üçün ortalamasını bulalım mesela. Ne yapacağız? Turuncu olanları toplayacağız. otuz, altmış ve otuz. Bunları topla, üçe böl. otuz artı altmış artı otuz bölü üç. Ne yapar? yüz yirmi yapar. yüz yirmiyi de üçe bölersek ortalama yılda kırk tane araç satılmış. Her bir araçtan kırk tane satılmış gibi düşünebiliriz. Buna bakalım. iki bin on dörde bakalım aritmetik ortalamasını. O da maviyle gösterelim. Bakın sedandan elli tane satılmış. Hatchback dediğimiz kısa arabalardan kırk tane. Ticariden otuz tane. Toplayalım. elli artı kırk artı otuz bölü üç. Bu da yine bakın toplamı yüz yirmi çıktı. Bölü üç kırk. Yani ortalama eşit sayıda araba satılmış bir yılda. iki bin on üç yılında da kırk tane araba satılmış ortalama. iki bin on dört yılında da kırk tane araba satılmış diyoruz. Yorumumuz bu şekilde eşit yani. Biraz da problemi çözelim. İki sayının ortalaması yetmiş altıdır. Bu sayı grubuna on sayısı eklendiğinde yeni ortalama kaç olur? Arkadaşlar bize ortalama vermiş bakın. Ortalama ile kişi sayısını ya da veri sayısını çarparsak biz verilerin toplamını buluyoruz. Tamam mı? Buna dikkat edelim. Toplamı verir bize. O zaman yetmiş altı çarpı iki diyelim. altı kere iki on iki, bir elde. yedi kere iki on dört, on beş. yüz elli iki. Bakın bu iki sayının toplamı. Şimdi bu sayılar kaç bilmiyorum. yetmiş mi, seksen mi, seksen beş mi, kaç olduğunu bilmiyorum bu sayıları. Ama bu ikisinin toplamı yüz elli iki olduğunu biliyorum. Şimdi bunu buldum. Yeni ortalamayı şöyle hesaplıyoruz. Şimdi verilerin toplamı diyoruz değil mi? yüz elli iki artı bir de on gelmiş. on. Bütün verilerin toplamı bu. Veri sayısı neydi? İki tane veri burada vardı. Bir tane de sonradan geldi. üç tane veri oldu. Yani yüz altmış iki bölü üç dediğimiz zaman ne yapar? Bu sayıyı bulacağız yeni ortalamayı. yüz altmış iki üçe bölelim şurada.
beş kere üç on beş. Ne kaldı? bir, on iki. dört kere üç on iki. Evet. Demek ki yeni ortalamamız arkadaşlar elli dört bulunur. Bu kadar basit. Siz durdurup bir daha geriye sarıp incelersiniz. Ben bunları geçmek zorundayım. Zaman hızlı gidiyor çünkü. Sonra yirmi dakikayı geçince hocam çok uzun çekiyorsunuz diyorsunuz. Ama mecburen arkadaşlar bu kadar problem var, soru var. Bol bol da soru çözüyoruz konu iyice anlaşılsın diye. O yüzden sabredip dinleyeceksiniz. Başka yolu yok bu işin. Öyle beş dakikalık on dakikalık videolarla matematik anlatılmaz. Anlatan varsa da yani bir şey anlattığını zannediyor ama öğrenci öğrenemez. Ben size söyleyeyim. En az yirmi dakika. Boy uzunlukları ortalaması yüz yirmi santim olan beş kişilik bir gruptan kırk santim boyundaki bir kişi ayrılırsa grubun yeni boy ortalaması kaç olur? Arkadaşlar yine ortalamayı vermiş bakın bize ve kişi sayısını vermiş beş kişi. Ben bu ikisini çarparsam ortalamayla kişi sayısını neyi buluyordum? Bu beş kişinin boyları toplamını bulurum. yüz yirmi çarpı beş dersek bu altı yüz santimetre bulunur. Bu beş kişinin toplamı. Yeni ortalamayı şöyle buluyoruz arkadaşlar. Bakın altı yüz. Bir kişi gruptan ayrılmış mıydı? O zaman bir azalma olacak. altı yüzden kırk çıkacak. Bir de gruptaki kişi sayısı da azalacak o zaman. beş kişiydi. O bir kişi gidince ne oldu? Gruptaki kişi sayısı dört kişi oldu mu? altı yüzden de kırkı çıkartalım. Ne yapar? beş yüz altmış. beş yüz altmışı şimdi dörde böleceğiz. Bu da yüz kırk santimetre yapar. Yeni ortalama bu. Zaten arkadaşlar ortalama yüz yirmiymiş. Düşünün herkes sanki yüz yirmi, yüz yirmi, yüz yirmi gibi düşünün. E, boyu kırk santim olan ne yapıyordu? Ortalamayı aşağı çekiyordu. Bu gidince ne oldu? Ortalama hop yukarı çıktı. Anlaşıldı mı? Olay bu yani. Zaten yüz yirmiden sen düşük bir rakam bulsaydın, sayı bulsaydın bil ki hata yapmışsın diyecektik. Buradan da kendini anla yani. Geçiyoruz. Ardışık beş doğal sayının ortalaması on sekiz olduğuna göre büyük sayı kaçtır? Az önceki kuralımızı hatırlayalım. Şöyle beş tane sayıymış. Ardışık olduğu zaman ne yapıyorduk? Aritmetik ortalama tam ortadakini verirdi. Yani burası on sekiz. Ardışık dediğine göre bunlar ard arda gelen sayılar. Bak ardışık çift dememiş, ardışık tek dememiş. Çift veya tek deseydi bunlar ikişer ikişer artar azalırdı. Ya da beşer beşer, üçer üçer artar da demiyor. O zaman birer birer arttıracağız. on sekizden sonra on dokuz, on dokuzdan sonra yirmi gelir. Bana en büyük sayıyı soruyor. O zaman en büyük yirmidir. En küçüğü sorsaydı da aşağı doğru giderdik. on yedi, on altı. Bu da en küçük bulunur. Değil mi arkadaşlar?
Geçiyoruz. Anne, baba ve dört çocuktan oluşan bir ailede anne ile babanın ağırlıkları toplamı yüz seksen kilogram. Çocukların ağırlıkları ortalaması otuz kilogram olduğuna göre bu ailenin ağırlık ortalaması kaç kilogramdır? Yine bakın bize toplamı vermiş. Anne babanın toplamı burada. Bu dursun. Biz daha sonra ne yapacağız? Ağırlıkları toplamı bölü kişi sayısı diyeceğiz değil mi? Yeni ortalamayı bulmak için. Bakın ağırlıklar toplamı, yani veri, verilerin toplamı anlamında diyorum. Bölü kişi sayısı, yani veri sayısı. Buna dikkat ediyoruz. Şimdi bakalım. Zaten anne ile babanın ağırlıkları toplamı belli mi? Belli. yüz seksen, onu yazalım. Artı çocukların bize neyini vermiş? Ortalaması vermiş, biliyor musunuz? Bu ortalamayla dört çocuğu kişi sayısını çarparsak neyi biliyorduk? Bu dört kişinin ağırlıkları toplamını. Yani otuz çarpı dört dersem ne yapar? yüz yirmi kilogram neyi veriyor? dört çocuğun ağırlıkları toplamı. dört çocuğun. Bakın tek tek yazıyorum iyice anlayın diye. O zaman bunu da toplayalım. yüz seksen artı yüz yirmi. Toplam kaç kişi var bu evde? Şimdi iki tane anne baba var. dört tane de çocuk var. Toplam altı kişi var. Gördünüz mü? yüz seksen ile de yüz yirmiyi toplarsak üç yüz yapar. üç yüzü altıya böl elli kilogram. Bu ailenin kişi başı ortalaması elli kilogram diyoruz. Bakın ne yaptı çocuklar? Anne ile babanın ortalamasını, ağırlığını aşağı doğru çekti. Olay bu. Geçiyoruz. Yukarıda verilen sayı grubunun ortalaması yirmi yedi olduğuna göre x kaçtır? Şimdi bakın dört tane veri var değil mi burada? bir, iki, üç, dört. Ortalamada yirmi yedi mi? Ben ortalamayla kişi sayısını ya da veri sayısını çarparsam neyi buluyordum? Verilerin toplamını. Yani bu dört verinin toplamını bulabilirim. Ve şu üç veri de belli mi zaten? Bu üç veriyi de toplarım. Çıkartırsam bana ne kalır? X kalır. Mantığını anladık. O zaman yirmi yedi çarpı dört diyoruz. Bakın dört kere yedi yirmi sekiz, iki elde. dört kere iki sekiz, iki de elde on. yüz sekiz bu dört verinin toplamı. Şimdi bu yirmi, yirmi beş ve yirmi sekizi toplayalım. yirmi artı yirmi beş artı yirmi sekiz. Bu da ne yapar? Bakın toplayalım. kırk beş, yirmi daha altmış beş, sekiz daha yetmiş üç. Evet. Çıkartalım şimdi bunu. dört veriden bu üç veriyi çıkartalım. sekizden üç çıktı. beş, ondan yedi çıktı. üç, otuz beş. Demek ki kimmiş? Bu x'in değeri otuz beşmiş arkadaşlar. Böyle buluyoruz. Geçiyoruz.
Fatih matematik dersinden girdiği birinci deneme sınavında on dokuz doğru, ikinci deneme sınavında yirmi doğru, üçüncü deneme sınavında on beş doğru yapmıştır. Fatih'in doğru ortalamasının on sekiz olması için dördüncü deneme sınavında matematikten kaç doğru yapması gerekir? Arkadaşlar bu soru az önceki soruya benziyor. Bakın bu problem az önceki soruydu. Neydi? Orada bir şey yoktu ama burada bir hikaye var, bir kurgu var, tamam mı? İşte deneme sınavına giriyor, denemeden aldığı puanları, doğruları belirliyor. Yani burada bir hikaye oluşturulmuş. Zaten problem neydi? Sorunun hikayeleştirilmiş şekline problem diyoruz. O zaman şöyle yapalım. on dokuz, yirmi, on beş ve dördüncü sınavı bilmiyoruz. X diyelim buna. Ortalamada kaçmış? on sekiz mi? Bakın yine aynı mantıktan ne yapacağız? Ortalama ile veri sayısını bu dördü çarpacağız. Bu üçünü toplayıp o bulduğumuz sayıdan çıkaracağız. Şimdi ne yapacağız? on sekiz ile dördü çarpacağız. Yani ortalamayla veri sayısını çarpacağız. on sekiz çarpı dört, dört kere sekiz otuz iki, üç elde, dört kere bir dört, üç de elde yedi. yetmiş iki bu dört tane denemesinin toplam doğru sayısı. Şimdi üç tanesi belliymiş. O zaman on dokuz artı yirmi artı on beşi toplayalım. Bakın on dokuz yirmi daha otuz dokuz, on daha kırk dokuz, beş daha elli dört. Bu elli dördü çıkartacağız ki bize x kalsın. O da ne yapar? on ikiden dört çıktı sekiz. Burada kaldı altı, altıdan beş çıktı bir, on sekiz. Demek ki son denemesi on sekiz doğru yapmış arkadaşlar. Cevabımız B şıkkı. Şimdi bu da son sorumuz. Kişi başı para miktarı, kişi sayısı verilmiş. Yukarıdaki tabloda bir yardım kuruluşuna yapılan yardım miktarı ve kişi sayıları verilmiştir. Buna göre kişi başı yapılan yardım ortalama kaç liradır? Şu tabloya baktığımız zaman arkadaşlar dört kişi ellişer lira para vermiş. Yani Ahmet elli lira, Mehmet elli lira, Fatma elli lira, Hasan elli lira vermiş gibi düşünün. Tamam mı? İşte üç kişi yüz yirmişer lira vermiş. İşte e, Ahmet, Ayşe, Ali, bu da başkaları olsun. Bunlar da yüz yirmi, yüz yirmi, yüz yirmi vermiş. Bu şekilde gidiyor. O zaman biz ne yapacağız? Paraları toplayacağız. Kişi sayısına böleceğiz. Bize neyi verecek? Ortalamayı verecek. Aritmetik ortalama diyelim o zaman. Bakın paraların toplamı. O zaman şöyle buluruz. dört çarpı elli dersek bu dört kişinin verdiği parayı mı buluruz? Bu da ne yapar? iki yüz mü? Evet, buraya iki yüz yazalım o zaman. Artı yüz yirmi çarpı üç dediğimiz zaman da üç yüz altmış lira burada toplanmış. Bu da üç kişinin verdiği para. seksen çarpı beş dersek de dört yüz buradan geldi. Toplayalım bunları. Kişi, şimdi kişi sayısı nasıl bulacağız? dört, üç daha, yedi, beş daha, on iki kişi. Toplam kişi sayısı. Onu da şöyle yazalım. dört artı üç artı beş.
Eşittir on iki kişi. Paraya bakalım. üç yüz altmış, dört yüz daha ne yapar? yedi yüz altmış, iki yüz daha dokuz yüz altmış bulunur. Şimdi dokuz yüz altmışı biz on ikiye böleceğiz. sekiz kere var. O zaman sekiz, bir de sıfır var. seksen T L, yani herkes seksen T L yardım yapmış gibi algılanıyor buradan. Arkadaşlar konumuz burada bitti. Artık soruları yaptık. Bundan sonra sizin yapmanız gereken evde kendiniz buna benzer soruları bol bol çözmek. Arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz mutlaka beğenme butonuna basın. Bakın yorumlar bakıyorum beğeniyi geçiyor. Bu nasıl oluyor? Yani yorum yapıyorsun bari bir de beğen, değil mi? Yani videomuz biraz daha öne çıksın. Ve dediğim gibi bu videoyu WhatsApp gruplarınızda paylaşın. Yani sınıfınızdaki diğer arkadaşlar da görsünler. Onlar da faydalansınlar. Onlar da bir faydamız dokunsun. Ve kanalımıza da abone olmalarını söylerseniz bizi de çok sevindirirsiniz. Biz de size daha farklı, daha güzel videolar çekmek için bizim için bu bir güç olur. Uğraşırız biz de. Ama kimse izlemezse, beğenmezse biz de deriz ki herhalde beğenilmiyoruz. O zaman video çekmeyelim deriz. Ve siz de bu derslerden mahrum kalırsınız. Haberiniz olsun. İkinci kanalımızda biliyorsunuz Emin Hoca ile geziyoruz. Kanalımız şu anda yayında ve ben hafta sonları ya da güzel gördüğüm yerleri çektiğim zaman oraya yayınlayacağım. Onları da takip edin. Linkini de buraya bırakacağım zaten. Abone olursunuz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.